Merhaba herkese, haftalar. Hektaş günlük grafik. Şimdi Hektaş'ı tabii çok önceden, yani bu 21 Aralık'ta 21-22 bu aralığın 3. haftasıydı herhalde bir video yapmıştım. Orada bedelli bedelsiz işi vardı. Yürüdü gitti, koptu yukarı. O da bir anomaliye girdi, yani bir bölünme anomalisine girdi. Şimdi gelinen noktada iyi şeyler var söylenebilecek, kötü şeyler var. Bu bir bekleme alanı, onu bir söyleyeyim. Yani bir park etti, bekliyor hisse. Hemen benzerini söyleyeyim size. Bucim. Bursa Çimento'da uzun bir zamandır bedelli başvurusu vardı. Kasım'da mı galiba ya? Yanılmıyorsam onlar Kasım'da yapmıştı bedelli başvurusu. Oradan beri böyle bir anomali yaptı. Yukarıda aynı bunun gibi bir grafik. Çok benzer bir grafik. Yukarıda bir alan yaptı. O yatay alanda bekleyişe geçmişti. Orada haber geldi en sonunda. Geçtiğimiz hafta. Biraz süreçte uzadı. Ama haberi yaramadı ona pek. Yani bölünmenin onaylanması niyeyse eksi yaptırdı. <clears throat> Hektaş'ta da böyle bir durum var. Bunda yalnız fark olarak da bu bedelli bedelsiz bölünecek. Yani Bursa Çimento yanlış bilmiyorsam bedelli bölünüyordu. Sadece. Yani bu iç kaynaklardan karşılayacak bir kısmını bölünmenin. Dolayısıyla bir bekleme alanı klasik. Bu bekleme alanında yukarı aşağı hareketler var, gayet normal. Şimdi iyi şeyler var, kötü şeyler var dedim. İyi bir şey varsa 8 gün üstelinin üstünde durmaya devam ediyor inatla Hektaş. Bir kere bu iyi. Yani soğurken bakın Hektaş soğurken 8 günün üstünde soğuyor. Demek ki Hektaş'ın soğuması bile birileri tarafından toplanıyor. Şimdiye kadar en azından toplandı. Alındı, satıldı, orada alındı, satıldı. Ama o 8 gün pek kırılamadı. Bir tek 27 Ocak'ta var daha altı. O bir yatay alana giriş olursa demiştim ki o zaman 25-60 civarında bir temas olabilir. O teması yaptı, kapanışı yaptı biraz üstünde. Dolayısıyla o 25-60 desteği çalıştı. Şimdi 27-60 önemli bir seviye. 8 gün ortalamasının çok kırılmayan tepede bu 8 gün ortalamasının desteğinin olduğu seviye. Altına kapanış gelirse 26 civarında bir destek beklenir. Bu 25-60 hala dursun burada, çalıştı. 25-60-70 civarı bir destek ve en kötü halde de 24-80. Çünkü 24-80'e çok hızlı yukarı kaldırdılar. Yani momentumu yüksek bir şekilde alım geldi. Bir fırsat görüldü bu seviye. Bu seviyelere aşağı yönlü dikkat etmek lazım. Yukarı yön devam ediyor mu? Şimdi baştan şunu söyleyeyim. Hani gelinen noktada çok ayrılmıştı. Yani 8 günden, 20 günden, 50 günden mıknatıslardan çok ayrıldı. Koptu gitti Hektaş. Kopup giderseniz bir yerde yataya sararsınız. Bunu hep söylüyorum. Ya da aşağı yönlü hareket gelir. Burada yataya sarma var. O da haber bazlı bir beklenti olduğu için yataya sarma var diye tahmin ediyorum. Ama dikkat edeceğiniz şey, bakın dikkat edilen, yani benim dikkatimi çeken bir şey. Bu yataya sardığı alanda bile 8 gün pek kırılamadı.
Şöyle göstereyim. İşte bu da diyorum ya, bir şey var. Bir umut, bir ümit var. Onunla alakalı bir şey. Onun için de kırılmıyor. Yukarı yönlü hareket 2618 28 88 direncini bir gün geçti. Ertesi gün tabi pullback, bir geri çekilme. Ama 8 gün üstünde kaldıkça ve 2618 yani bu 28 88 üstüne de çıkar ve yerleşirse oraya bir yukarıda 3618'de 37 lira 10 kuruş var. Bunu gelir olarak anlamayın. Gelip gelmeyeceğini kesinlikle bilemem. Medyum değilim. Fakat o tarafa doğru bir hareket, yani 28.88 üstündeki kalışlarda dolayısıyla belki bir sonraki direnç noktası en azından öyle söyleyelim. 37 lira 10 kuruş. Gelir gelmez ayrı konu ama gelirse dediğim gibi bir direnç alanı olarak orası beklenir. Biraz vites arttırdı, hacimler arttı. Hektaş'ta bu da olumlu, pozitif bir şey. Yani bir daralma vardı hacimselde. Müşteri de biraz çekingendi. Demek ki bir şey sebep oldu büyük ihtimal ki dördünde şöyle bir hareket yaptı. Yani o da hisseden vazgeçilmediğini anlatıyor aslında. RSI aşağı yön hareket veriyor. Tabii MACD de aşağı yön ama şimdi şunu söyleyeyim, tabii söyleyecekler vardır ya işte burada bir negatif RSI, negatif MACD durumu var. Ya işte en tepelerde oluyor yani. Onun için fiyata bakıyoruz. Yani bunu gördük diye hemen aksiyona girmiyoruz. Fiyat kırılmıyorsa aşağı yönlü o bir soğuma alanıdır yukarıda. Öyle kabul ediyorum ben kendi çıkarımımla. Yani soğumanın da yukarıda olması iyidir. 8 günün üstünde soğuyan kaç tane hisse var? Çok yok. Ben size söyleyeyim, genellikle 8 günler kırılır bu soğuma alanında. Burada kırılmıyor. Ona rağmen RSI ve MACD bir miktar daha normal diyebileceğimiz, MACD değil de burada RSI en azından daha normal diyebileceğimiz seviyelere geldi. Aşağı yön gösteriyor tabii. Kendi ortalamasının altında hala da bir aşağı yön göstermeye devam ediyor. Onu da söyleyeyim. Bunun dışında çok söylenecek bir şey yok. Grafik yani bazen şunu söylüyorum, yani gene bir hatırlatayım. Çok gösterge kullanmamak lazım. Yani kalkıp da işte bazıları görüyorum ben 10 tane koyuyor ya. 10 tane kafan karışır ki. Birisi aşağı gösterecek, onların birisi yukarı gösterecek. Periyotları farklı hepsinin ayarlanmadıysa özel olarak. Yani hisse özeldir aslında bu tür şeyler. Periyotları farklı. O da yanlış yani. Bir ona bir buna bakmayın. Yani birbirini doğrulayan iki tane göstergeniz olduğu zaman bu yeterlidir. Dünyada da en çok kullanılan RSI, MACD. Onun dışında yani tabii birçok şey kullanılıyor da en çok kullanılan bunlar. Bunlara bakmanız da yeterli. Bunun dışında söylenecek bir şey yok. Herhalde unuttuğum bir şey yoktur diye tahmin ediyorum. Aşağıdaki destekleri söyledim tabii. Yukarıda direnç zaten belli. Herkese iyi haftalar.